Hocam merhaba.
Merhabalar Recep.
Nasılsınız hocam?
Çok teşekkür ederim. Sen nasılsın?
Hocam iyiyiz. Yine bir konu tekrar videosu.
Aynen öyle. Ne yapıyoruz biliyor musun Recep? Tek videoda hallet yapıyoruz değil mi Recep?
Evet hocam, tek videoda hangi konuyu, hangi üniteyi hallediyoruz hocam?
Recep, bu dersimizde, bu videomuzda cümle çeşitleri konusunu anlatacağım Recep.
Cümle türleri mi hocam?
Aynen öyle Recep. Ben çeşit dedim, sen de tür diyerek diğer ismini söylemiş oldun, öyle mi?
Olayı çeşitlendirdim hocam. O zaman hocam arkadaşlar da bizim kanalda daha çeşitli videolarımız var hocam.
Çok teşekkür ederim Recep.
Bu konu hakkında detaylı videolarımız var. Eğer bu video onlara yeterli gelmezlerse oynatma listelerinde hocam konu anlatım videolarına baksınlar lütfen. Eğer ihtiyaçları varsa. Hocam teşekkürler, o zaman sizdeyiz.
O zaman hemen ben başlığımı atıyorum ve konumu anlatmaya başlıyorum Recep. Evet Recep, başlığımı attım. Benim klasik hamlem vardı. Ne yapıyorum biliyor musun Recep? Bu sefer ne yaptım biliyor musun? bir, iki, üç ve dört farklı çizgi çıkarttım, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Pekala, cümle çeşitleri o zaman ne demek oluyormuş biliyor musun? dört farklı başlık altında inceleyeceğim anlamına geliyor bu Recep. Recep, neye göre inceleyeceğim biliyor musun? Cümleye bakacağım. Cümlenin neyine bakacağım?
Cümle olup olmadığına bakacağım.
Hayır Recep, anlamına göre bakacağım Recep. Anlamına bakacağım, o cümleye karar vereceğim hangisiymiş bu diye. Başka neye bakacağım biliyor musun Recep? Yüklemine bakacağım Recep. Yükleminin türüne bakacağım. İsim mi fiil mi diye onu inceleyeceğim ve ona göre o cümlenin hangi tür cümle olduğuna karar vereceğim. Başka? Yüklemine bakacağım tekrar Recep. Yüklemi cümlenin sonunda mı sonunda değil mi? Yerine bakacağım. Yerine bakarak karar vereceğim. O cümle nasıl bir cümleymiş? Ve son olarak da
Bir de kendime mi bakacağım hocam?
yapısına bakacağım Recep. Kendimize bakmıyoruz. Bizimle hiçbir ilgisi yok olayın Recep. Cümlenin yapısına bakacağım. Yapısına göre ne tür bir cümle olduğuna karar vereceğim Recep. Benim ana başlıklarım bunlar. Recep, anlamına göre bir cümleye baktığımda olumlu, olumsuz ya da soru cümlesi midir diye bakarım. Bu üçünden birinin olup olmadığını ararım. Yükleminin türüne göre baktığımda ise Recep, bu cümle yüklemine baktım. Yüklem isim mi fiil mi? Buna göre karar vereceğim Recep ne tür bir cümle olduğuna. Yükleminin yerine baktığımda ise Recep, yükleminin yerine baktım. Yüklemin nerede olduğunu inceledim. Eğer yüklemle ilgili bir şeye karar vereceksem, e, yüklemin yeriyle ilgili karar vereceksem kurallı bir cümle mi, devrek bir cümle mi yoksa eksiltili bir cümle mi olup olmadığına bakacağım Recep. Son olarak da yapısına bakacağım. Basit, birleşik, Sıralı ve bağlı cümle Recep. Yapısına göre de bir cümle ya basittir, ya birleşiktir, ya sıralıdır ya da bağlı cümledir Recep. Recep, bir tablo çizdim. Neleri anlatacağıma, bu videoda arkadaşlarıma neleri açıklayacağımı çizdim. Fark ettin mi Recep?
Evet hocam.
O zaman ne yapacağım biliyor musun Recep? İlk başlığımla anlamına göre olan cümleleri arkadaşlarımıza örnekler üzerinde göstererek açıklayacağım Recep. Evet Recep, ne yapıyorum? Hemen birinci başlığım olan anlamına göre cümleler başlığını açıklıyorum, anlatıyorum arkadaşlarıma Recep. Recep, anlamına göre cümleler ne olur biliyor musun? Az önce yazmıştım. Bir cümle ya olumlu olur ya olumsuz olur. Bunlardan bağımsız, bunlarla pek alakası olmayan bir de ne olur biliyor musun Recep? Soru cümlesi olur.
Ne olur hocam?
Recep, olumlu cümle ne demek biliyor musun? Bir şeyin var olduğunu, gerçekleştiğini ifade eden cümlelere biz olumlu cümle diyeceğiz. Pekala hocam, bir şeyin olumlu olduğuna karar verirken ne yapıyoruz? Arkadaşlar bakın, çok önemli bir şey söyleyeceğim. Ma, yok, değil, siz. Bunlar benim olumsuzluk eklerimdir. Bunlardan biri yoksa o cümle olumlu bir cümledir. Ama hocam kötü bir şey oluyor. Olsun, hiç fark etmez. Kötü bir şey de olsa biz o cümleye olumlu cümle diyeceğiz. Hemen örnekler üzerinde görelim Recep. Hemen yazdım Recep. Gördün değil mi örneğimi?
Gördüm hocam.
Recep telefonla oynuyor. Hocam derste Recep telefonla oynuyor cümlesini ben işittim. Recep, bu cümleye baktığımda oynuyor şeklinde bir ifade var. Recep oynuyor değil mi? Olumsuz bir durum yok. Ma yok değil siz. Bu eklerden birini almış mı?
Almış.
Almış mı Recep?
Almamış hocam.
Almamış Recep.
Çünkü telefonla oynuyor hocam.
Çünkü telefonla oynuyor, dersi dinlemiyor. Şu anda da onu fark ettik. Recep bunlardan birini almadıysa bu cümle olumlu bir cümledir. Pekala şöyle bir şey oldu diyor ki Recep bir de.
Ne diyor hocam?
Hoca, hoca Recep'e kızdı diyorum Recep. Recep burada kötü bir şey olmuş, öyle değil mi?
Olmuş hocam.
Kötü bir şey olmuş ama kızdı cümlesinin içerisinde herhangi bir olumsuzluk eki var mı?
Yok.
Yok. O zaman bu cümlede olumlu bir cümledir Recep. İçerisinde kötü bir şey bile olsa eğer onu olumsuza çeviren bir ifade yoksa o cümle olumlu bir cümledir. E pekala olumsuz ne Recep? Hemen onun örneklerini verelim. Recep telefonla oynamadı dedim. Fark ettin mi şimdi Recep örneğimin güzelliğini?
Dedim hocam.
Bir uyarı almışsın öyle değil mi burada?
Fark ediyorum hocam. Evet.
Pekala Recep telefonla oynamadı dediğim burada mame olumsuzluk eki var mı?
Var.
Var, öyle değil mi Recep? Mame olumsuzluk eki varsa bu cümle olumsuz bir cümledir Recep. İyi bir şey olmuş, kötü bir şey olmuş bakmazsınız. Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Olumsuzluk eki var mı yok mu ona bakıyorsunuz. Pekala Recep. Bu kitap güzel değil dedim. Recep güzel değil derken burada değil ile, değil sözcüğü ile cümleyi ben olumsuza çevirdim mi? Çevirdim. Bu cümle de olumsuz bir cümledir. İlla ki mame ekine mi ihtiyacım var? Hayır. Bu eklerden birini almış olması yeterli. Ya da İçeride kimse yoktu örneğini yazdım Recep. Yoktu diyor, öyle değil mi Recep? Olumsuzluk eklerinden birini almış mı?
Almış.
Almış. O zaman bu cümlede olumsuz bir cümledir. Recep, bu film kusursuz dediğimde kusursuz diyorum. Fark ettin mi Recep? İyi bir şey söyledim, öyle değil mi Recep?
Fark ediyorum hocam. Evet.
Ama bu cümle nasıl bir cümle?
Olumsuz bir cümle.
Olumsuz bir cümledir. Niye olumsuz? Kusursuz diyorum. Olumsuzluk eklerinden birini getirdiğim için bu cümleyi ben olumsuz hale getirdim Recep. Recep, şimdi minik bir hatırlatmadan bahsetmek istiyorum Recep. Biçimce olumlu, anlamca olumsuz. Ya da bunun tam tersi, biçim olumsuz, anlam olumlu. Şimdi bununla ilgili örnekler vererek Recep yazmıyorum. Sadece sözlü olarak dile getireceğim. Dikkat ediyorsun değil mi Recep?
Ediyorum hocam.
Biçimine bakıyorsun olumlu, anlamına bakıyorsun olumsuz. Nasıl oluyor bu biliyor musun Recep? Hemen bir örnek veriyorum. Gittiğinden beri beni ne aradı ne sordu dediğimde ne aradı ne sordu. İçerisinde ma yok değil siz. Olumsuzluk eklerinden biri var mı? Hayır, yok. Ama biçimine bakıyorum olumlu. Beni ne aradı ne sorduğunun anlamına bakıyorum. Beni aramadı sormadı anlamına gelmektedir. Biçimce olumlu, anlamca olumsuzdur. Başka bir örnek veriyorum. İnsan kardeşine böyle yapar mı dediğimde yapar mı? Ma yok değil siz. Olumsuzluk eklerinden biri var mı içinde? Hayır, yok. Ama cümlenin anlamına baktığımda insan kardeşine böyle yapar mı dediğimde insan kardeşine böyle yapmaz demek istedim. Net bir mesaj verdim, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
Kesin bir ifadedir bu. İnsan kardeşine böyle yapar mı demek, insan kardeşine böyle yapmaz anlamında net bir ifadedir. Biçimce olumludur, anlamca olumsuzdur. Şimdi diğerine geçiyorum Recep. Biçimce olumsuz olacak, anlamca olumlu olacak. Nasıl olacak bu biliyor musun? İki tane olumsuzluk ekini bir araya getireceğim. Seni tanımıyor değilim. Tanımıyor değilim diyor Recep. İki tane olumsuzluk ekini peş peşe getirdim mi?
Getirdim.
Bunun anlamına bakıyorum. Seni tanımıyor değilim demek ne demek? Seni tanıyorum demek. Ama anlamına baktığımda da olumlu. İçeride yok yok diyor, tamam mı? Recep, içeride yok yok ne demek? Her şey var demek, öyle değil mi? E biçimine baktım olumsuz, anlamına bakıyorum olumlu. Ya da bu çalışmalar faydasız değil diyorum. Faydasız değil. Biçimine baktığımda olumsuz mu? Olumsuz. Anlamına bakıyorum. Faydasız değil ne demek Recep? Faydalı demek, öyle değil mi? O zaman biçimce olumsuz, anlamca olumlu bir cümledir. Recep, buraya kadar anlamadığım bir şey var mı?
Yok hocam.
Yok. Hemen soru cümlesinden bahsedeceğim Recep. Soru cümlesi bize direkt olarak soru soran cümlelerdir, öyle değil mi? Recep geldi mi diyorum. Soru sordu mu Recep? Sordu. Pekala Recep, bir şey daha anlatmak istiyorum. Bazı cümleler var. Amacı soru sormak değil, karşı tarafa kendisini onaylatmak. Biz bu cümlelere sözde soru cümlesi diyoruz. Hemen örnek üzerinde gösteriyorum.
Onu tanımayan mı var dediğim zaman Recep burada amacım onu tanımayan mı var şeklinde bir cevap istemiyorum. Aslında söylemek istediğim şey şu değil mi? Onu herkes tanır demek istiyorum, öyle değil mi Recep? Amacım soru sormak değil, karşı tarafa kendimi onaylatmaktır. Eğer amacım cevap almak değilse biz bunlara ne diyoruz Recep? Sözde soru cümlesi diyoruz. Recep, soru cümlelerini anlattım. Bana sormak istediğin bir şey var mı?
Yok hocam.
O zaman diğer başlığıma geçiyorum hemen Recep. Evet Recep, cümle çeşitlerinin ikinci başlığına geldim. İkinci başlığım neydi Recep?
Neydi hocam?
Neymiş Recep? Yüklemin türüne göre cümleler. Recep bu başlık çok kolay olacak. Niye biliyor musun? Bir fiil cümlesidir. İki isim cümlesidir. Bu ikisinden biri olabilir. Şimdi ben ne yapıyorum? Hemen bu ayrıntıları açıklıyorum. Arkadaşlar fiil cümlesi demek hemen ben o cümlenin yüklemine bakarım demek. Bakıyorum hemen birkaç tane örnek üzerinde. Recep üç tane örnek yazdım. Hep Recep'le ilgili kötü şeyler söylemeyeyim dedim. Biraz da iyi şeyler yazayım dedim. Recep kitap okuyor dedim.
Tabii ki hocam. Her zaman.
Recep şimdi bu cümleye baktığım zaman Recep kitap okuyor, okuyor benim yüklemim mi? Yüklemim. Recep okumak fiilini gördün mü? Gördün. Şimdiki zaman kipiyle de çekimlendi mi? Çekimlendi. O zaman bu bir çekimli fiildir. Çekimli fiiller fiil cümlesidir. Aşağıda seni bekliyorlar diyor. Recep bakıyorum, beklemek fiili var mı elimde?
Var hocam fiil.
Var. Pekala şimdiki zaman kipiyle ve üçüncü çoğul kişiyle de çekimlenmiş mi? Çekimlenmiş. Bu bir çekimli fiildir. Biz buna fiil cümlesi diyoruz. Hemen içeri gir. Recep burada gir fiilini gördün mü? Gördün.
Görüyorum hocam.
Emir kipiyle çekimlenmiş mi? Çekimlenmiş. O zaman bu bir fiil cümlesidir. Recep var mı sormak istediğim bir şey? Bu kadar basit.
Yok hocam.
Pekala isim cümlesine Recep hemen örnekler üzerinde gösteriyorum. Recep dört tane örnek yazdım. Şimdi örneklerime odaklandın mı? Odaklandın değil mi? Tamam. Teşekkür ederim. Pekala ne yapıyorum? Hemen örnekler üzerinden inceliyorum. Güzel bir filmdi. Hemen yüklemine bakıyorum Recep. Filmdi. Şimdi ifadeyi gördün mü? Gördün. Film fiil midir, isim midir Recep? İsimdir. Ek eylemde almış mı? Almış. Onu yükleme çevirmiş mi? Çevirmiş. O zaman bu bir isimdir. İsimden yüklemdir. Ve ne diyoruz? İsim cümlesi olmuştur. İçeride iki kişi var. Recep şurada var sözcüğü var. Gördün mü? Özellikle şunu anlatmak istiyorum arkadaşlar. Var ve yok sözcüğü ile ilgili cümle içerisinde karşılaştığınızda bunlar birer isimdir. İsim cümlesi yaparlar. Ama neye dikkat edeceksiniz biliyor musunuz? Var sözcüğü sesteş bir sözcüktür. Sesteş olup olmadığına bakın. İsim mi, fiil mi lütfen dikkat edin. Özellikle bir örnek var Recep, onu vermek istiyorum. Örnek aynen şöyle, bir şiirden alarak söylüyorum. Dönülmez akşamın ufkundayız, vakit çok geç. Bu son fasıldır ey ömrüm, nasıl geçersen geç. Recep iki tane geç sözcüğü var. Dikkat ettin mi?
Var hocam.
Var değil mi? Dönülmez akşamın ufkundayız. Vakit çok geç. Erken ve geç sözcüğü burada isim mi? İsim değil mi Recep? Bu son fasıldır. Ey ömrüm nasıl geçersen geç diyor. Bu da geçmek fiili, öyle değil mi Recep? O zaman bu da fiil cümlesi. Arkadaşlar sesteş sözcüklere dikkat edin. Var sözcüğü de aynı böyle özellik göstermektedir. Varmak fiiliyle karıştırmayın. Var ve yok sözcükleri birer isimdir. İsim cümlesi yapar. Tek hedefimiz başarmaktır diyor. Recep hemen şuraya odaklanıyoruz. Başarmak, burada mak ekini gördün mü? Bu bir isim fiili, öyle değil mi? Fiilimsi. Fiilimsi ek eylem almış mı? Almış. Eğer fiilimsiler ek eylem alırsa o cümlenin yüklemi olurlar. Ama bakın ne olurlar? Dikkat edin, isim cümlesi olurlar. Seni soran bendim diyor. Recep ben sözcüğü kesinlikle fiil değil, öyle değil mi? Di ek fiilini ve kişi ekini de almış mı? Almış. Evet, isim olan bir sözcük cümlenin yüklemi olmuştur. O zaman bu da aynı şekilde bir isim cümlesidir. Recep, fiil cümlesi ve isim cümlesiyle ilgili genel bir bilgilendirme yaptım. Bana sormak istediğin bir şey yoksa diğer başlığıma geçiyorum.
Geçelim hocam.
Tamamdır. Evet Recep, geldim üçüncü başlığıma. Üçüncü başlığım ne biliyor musun? Bilmiyorsun, biliyorum. Yüklemin yerine göre cümleler. Evet Recep, başlığımı attığım alt başlığımı hemen kaç çeşit yüklemin yerine cümlemiz var? Bir, kurallı. İki, devrik. Üç, eksiltili. Recep üç başlığımı attım. Hemen bunlarla ilgili örnekler veriyorum. Örnekler üzerinde kurallı cümle ne demek, devrik cümle ne demek, eksiltili cümle ne demek, bunların ayrıntılarını veriyorum. Recep kurallı ne demek biliyor musun? Söyleyeyim mi?
Hocam yüklemi sonunda mı oluyor?
Harikasın Recep. Yüklem sonda demek. Recep yüklemin türüne bakmam. Örneğin Recep, yüklemin hangi tür olduğuna bakmıyorum. Burada seni bekliyorum dediğimde bu bir fiil, öyle değil mi Recep?
Evet hocam.
İçeride üç kişi vardı dediğimde bu da isim, öyle değil mi? Beni hiç ilgilendirmiyor isimmiş fiilmiş. Ben sadece yükleme bakıyorum. Yüklem bu cümlenin sonunda mı? Sonunda. Eğer cümlenin sonundaysa biz o cümleye kurallı cümle diyoruz. Bütün ayrıntı bu Recep. Burada anlaşılmayacak bir şey var mı? Yok.
Yok.
E, o zaman devrik ne Recep? Yüklem nerede değil Recep? Sonda değil.
Değil.
Recep iki tane cümle yazdım. Kısa ve öz cümle üzerinde anlatıyorum. Dinliyorum onun şarkısını cümlesine baktığımda dinliyorum onun şarkısını. Üç tane kelimem var. Bu kelimeler içerisinde yüklem olmaya uygun olan yüklem özelliğini taşıyan kelimemiz ne? Dinliyorum. Dinliyorum sözcüğü benim cümlemin yüklemidir. Sana sordum ne olduğunu cümlesinde de aynı şekilde sordum ifadesi benim cümlemin yüklemidir. Recep yüklemler cümlenin sonunda mı? Hayır, sonda değil. Eğer yüklemler sonda değilse biz buna devrik cümle diyeceğiz. Hepsi budur arkadaşlar. Peki eksiltili cümle ne demek? Hemen onun örnekleri üzerinde açıklıyorum.
Recep, iki tane örnek yazdım tahtaya. Ne dedim? İçeri girdiğimde sadece iki kişi. Dedim ve bıraktım Recep. Dikkat ettin mi? Bu cümle tamamlanmamış bir cümle.
Hocam evet.
İçeri girdiğimde sadece iki kişi. Bu cümleyi söyleyen kişinin ne söylemek istediği aslında apaçık belli, öyle değil mi Recep? Aslında vardı demek istiyor ve ben bunu zaten anlayabiliyorum. Bu sözü söyleyen kişi de o vardı'yı söylemiyor. Yani yüklem olan ifadeyi yazmamış, söylememiş ise biz buna eksiltili cümle diyoruz. Tam olanları anlatacaktı ki bir şey oldu, anlatmamış, vazgeçmiş, öyle değil mi Recep?
Anlattı. Hocam evet.
Sonrasında bir yarımlık var, tamamlanmamış bir şey var, öyle değil mi Recep? Fark ettin mi sen de?
Fark ediyorum hocam.
O zaman bu cümlelere biz eksiltili cümle diyoruz. Var mı anlaşılmayan bir şey Recep?
Yoktur hocam.
İşte bu kadar Recep. Başlığımız bunlar. Kurallı, devrik, eksiltili. Buraya kadar anlattığım yerde bir eksiğin, sormak istediğim bir şey yoksa bizi birazcık zorlayabilecek olan başlığa geçiyorum ve onlarla ilgili ayrıntıları arkadaşlarıma aktarıyorum. Evet Recep, şimdi geldim üçüncü başlığıma. Üçüncü başlığım neydi? Yapısına göre cümleler. Evet Recep, başlıklarımı yazdım. Ne dedim? Basit, birleşik, sıralı ve bağlı cümle. Recep, basit cümle sınavlarda bu isim ne olarak çıkacak karşıma biliyor musun Recep? İsmi tek yüklemli cümle olarak karşıma çıkacak. Neymiş Recep? Tek yüklemli cümle. Birleşik cümle benim sekizinci sınıf müfredatında ve testlerde karşıma, sınavlarda ve testlerde benim karşıma içerisinde fiilimsi bulunan cümle şeklinde karşıma çıkacak. Sıralı cümle. Arkadaşlar testlerde ve sınavlarda sıralı cümle şeklinde karşınıza çıkmayabilir. Bunun yerine birden fazla yüklemli cümle şeklinde bir ifadeyle de karşılaşabilirsiniz. Bağlı cümle içinde bağlacı olan cümle ifadesiyle karşılaşabilirsiniz. Şimdi ben bu ayrıntıları sizlere aktarıyorum, açıklıyorum arkadaşlar. Basit cümle ne demek biliyor musunuz arkadaşlar? Hemen bu konuyu az çok bilgi sahibisiniz. Derslerde gördüğünüz bu bir tekrar videosu olduğu için siz şu anda tam olarak ekran karşısındasınız. Basit cümle demek içerisinde tek bir yargı var demek. Recep, şimdi çiçekler kurumuş dediğimde çiçekler kurumuş. Tek bir yargı var, öyle değil mi Recep? Kelime sayısıyla alakalı bir durum yok ortada arkadaşlar. Ben bunu ayrıntılı da yazabilirim. Bunu birden fazla yargı yapan unsurlar vardır. Biraz sonra onlarla ilgili ayrıntılar gelecek arkadaşlar. Recep, çiçekler sıcağın etkisiyle bir gecede kurumuş dediğimde de aynı şekilde basit bir cümledir. Bir cümleyi basit olmaktan çıkaran şey yargıdır. İçerisine eklediğim yargılardır. Pekala, içerisine eklenecek yargı nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Tam olarak birleşik cümledir ve ben bunu anlattığımda basit cümlenin ne olduğu ortaya çıkacak. Hemen birleşikle yola devam ediyorum. Birleşik cümle ne demek arkadaşlar? İçerisinde Fiilimsi varsa o cümle birleşik bir cümledir. Yani birden fazla yargı taşıyor anlamına gelmektedir bu. Hocam hangi fiilimsi olacak? Hiç fark etmez arkadaşlar. İsim fiil, sıfat fiil, zarf fiil. Herhangi biri varsa bu cümle birleşik bir cümledir. Hemen örnekler üzerinde görelim. Evet Recep, üç tane örnek yazdım. Birleşik cümleye örnek olabilecek üç tane cümle yazdım. Çok çalışmak gerekiyordu cümlesine baktığımda çok çalışmak gerekiyordu. Recep burada bir çalışmak fiilimsi gördük mü? Gördük. Bir de benim neyim var? Yüklemim var. Hem yüklemim var hem de fiilimsim var. Ben yükleme ne diyeceğim biliyor musun Recep birleşik cümle olduğunda? Temel cümle diyeceğim. E fiilimsi olan kısma ne diyeceğim? Burası benim fiilimsim. Fiilimsinin olduğu kısma ise cümlecik ya da yan cümle diyeceğim arkadaşlar. Yan cümle ya da cümlecik ifadesini kullanacağım. İki tane yargı var. Cümlecik ve temel cümleden oluşan iki yargı olduğu için ben buna birleşik cümle diyeceğim. Seni tanıyan biri sana selam gönderdi cümlesine baktığımda tanıyan fiilimsi selam gönderdi şeklinde bir de yüklemim var. Bu cümlenin içerisinde fiilimsi yer aldığı için ben bu cümleye birleşik cümle diyeceğim. Hiç beklemeden yola çıktık cümlesine baktığımda beklemeden sözcüğünü görüyorum. Bu bir zarf fiildir. Yola çıktık ifadesini görüyorum. Bir de benim temel cümlem var. Temel yargım var. İki tane yargıdan oluşan bir cümledir. Biz buna birleşik cümle diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldim sıralı ve bağlı cümleye Recep. Sıralı cümle ne demek biliyor musun Recep? İçerisinde birden fazla yüklem var ama nokta koymadım. Virgüllerle ya da noktalı virgülle sıraladım. Sadece en sonundakine nokta koydum. Hemen örnek üzerinde açıklıyorum. Evet Recep, örneğimi yazdım. Ne diyor örnekte? İçeri girdi, etrafa baktı, bir köşeye oturdu. Recep şimdi bakıyorum içeri girdi. Bu benim birinci cümlem mi? Birinci cümlemin yüklemi var mı? Var. Şimdi ikinci cümleme bakıyorum ve virgülle ayrılmış mı? Ayrılmış. Etrafa baktı. Hocam iki tane olsaydı yeterli miydi? Evet arkadaşlar yeterli. İki ya da daha fazlası. Şimdi bakıyorum ikinci cümlem etrafa baktı. Benim ikinci cümlem. Bu birinci cümlemdi. Baktı. Yüklem mi? Yüklem. İkinci yüklem var. Ne yaptım? Virgülle tekrar devam ettim. Bir köşeye oturdu. Bu benim üçüncü cümlem. Üçüncü cümlemin de yüklemi var. Üç tane cümlenin peş peşe sıralanmasından oluşan bir cümledir. Biz bu tür cümlelere sıralı cümle diyoruz arkadaşlar. Şimdi geldim bağlı cümleye, yani bağlacı olan cümleye. Evet Recep, örneklerimizi yazdık. Örnekler aynen şöyle diyor ki: onu tanıyorum ama burada görmedim. Recep şimdi bakıyorum, hemen inceliyorum. Onu tanıyorum. Birinci cümle. Tanıyorum yüklem mi? Yüklem. Yüklemi olan birinci cümle. Burada görmedim. Bu da benim ikinci cümlem mi? Aynen öyle, ikinci cümlem. Bu iki cümle bir bağlaçla birbirine bağlanmış mı? Bağlanmış. Eğer iki ya da daha fazla cümle bağlaçla birbirine bağlanmışsa Biz buna bağlı cümle diyoruz. Arkadaşlar ikinci örneği de inceliyorum. Ne yüzüme baktı ne selam verdi dediğimde yüzüme baktı birinci cümle, selam verdi ikinci cümle. Çünkü yüklemleri var. Baktığımda ne ne bağlacı ile bu iki cümle birbirine bağlanmış mı? Bağlanmış. O zaman biz bu cümleye bağlı cümle diyoruz. Evet Recep, bağlı cümleyi de anladık mı?
Anladık hocam.
Anladık. Ne yaptık? Konuyla ilgili ayrıntıları tamamladık.
Hocam bitirdik mi?
Evet Recep, konu anlatımımızı tamamladık. Sen anlamadığın bir şey yok değil mi Recep?
Yok hocam arka...
Recep, anlamadığın bir şey varsa da videodan sonra ben sana ayrıntılı bir şekilde aktarırım.
Evet hocam ve arkadaşlar eğer bu videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hepiniz hoşça kalın arkadaşlar.